Seçim bitti, zamlar peş peşe yağmaya başladı. Sabit gelirli, dar gelirli, emekli, işsiz, esnaf, çiftçi, her kesim zamlardan nasibini alıyor. Özellikle emeklilerin aldıkları ücret enflasyon karşısında eridi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan emeklileri enflasyona ezdirmeyeceğim diyor. Oysa emekliler açlık sınırının altında bir ücretle geçimlerini sağlamaya çalışıyorlar. Bunun için en düşük emekli aylığının asgari ücret olması yönünde bir kanun teklifi de verdim. Bu kere önümüzde Kurban Bayramı var. Emeklilere Kurban ve Ramazan Bayramı'nda birer ikramiye veriliyor. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olsaydı Kurban Bayramı'nda on beş bin lira tüm emeklilerin hesabına yatacaktı. Şu anda iktidar Ramazan ve Kurban Bayramı'ndaki emekli bayram ikramiyelerinde herhangi bir artış yapmadı. Vermiş olduğum kanun teklifiyle emeklilerin bayram ikramiyesinin asgari ücret düzeyine çıkarılmasını talep ettim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na da kanun teklifini sundum. Görüşülür, kanunlaşırsa en düşük bayram ikramiyesi emekliler için asgari ücret düzeyinde olacak. Çünkü emekli artık geçinemez durumda. Önümüzdeki Kurban Bayramı'nda mevcut emekli bayram ikramiyesiyle bir koyun alma olanağı dahi yok. Yani bir küçükbaş kurbanlık hayvan sekiz ile on bin lira arasında değişiyor. O zaman verilen bayram ikramiyesinin emeklinin sorununu çözmek yerine torununa vereceği bir bayram harçlığı noktasına düştüğünü görmek lazım. Bunun için de emeklilerin mutlak surette bayram ikramiyeleri asgari ücrete endekslenmeli ve bundan sonra Kurban ve Ramazan bayramında belirlenen asgari ücret düzeyinde emeklimize bayram ikramiyesi verilmelidir.